Sarımsak saklamanın yolları. Sarımsak nasıl saklanır? Kabuklu, kabuksuz ve rendelenmiş sarımsağı buzdolabında veya dondurucuda saklamanın yolları nelerdir? Sarımsak mutfakların olmazsa olmazı, yemeklere ayrı bir lezzet katmanın yanı sıra antioksidan özelliğiyle de sağlık için yararlı. Bu nedenle bol bol alınır. Peki sarımsaklar bozulmadan nasıl saklanabilir? İşte kabuklu, kabuksuz ve rendelenmiş sarımsağı buzdolabında veya dondurucuda saklamanın yolları. Kabuklu sarımsak nasıl saklanır? Önce buna bir bakalım. Kabuğu soyulmamış sarımsağı uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Bunun için sarımsak alırken uzun sapları olanları tercih ediniz. Daha sonra sarımsakları sap kısımlarından örerek bağlayın. Son olarak karanlık, serin ve nemsiz bir ortamda saklayabilirsiniz. Kabuksuz soyulmuş sarımsağı nasıl saklayabiliriz? İlk olarak sarımsakları güzel bir şekilde soyup yıkayın. Ardından kağıt havlu ile iyice kurulayın. Sarımsaklar tamamen kuruduktan sonra kapaklı ve hava almayan bir kaba veya buzdolabı poşetine alın. Hava almayacak şekilde koyduktan sonra sarımsakları dondurucuya kaldırabilirsiniz. İhtiyaç oldukça da gerektiği kadar alıp tekrar aynı şekilde saklamaya devam edebilirsiniz. Rendelenmiş sarımsak nasıl saklanır? Sarımsaklar güzelce soyun, yıkayın, daha sonra rendeleyin veya minik minik doğrayın veya havanda ezebilirsiniz. Ardından sarımsakları hava almayan bir kaba alın. Üzerine bol miktarda zeytinyağı ve isteğe göre biraz tuz ilave edin. Güzelce karıştırın ve kavanozun kapağını sıkıca kapatıp buzdolabında saklayın. Eğer rendelenmiş sarımsağı derin dondurucuda saklamak isterseniz kullanımdan önce çözülmesini beklemeniz gerekir. Bu açıdan buzdolabında muhafaza etmek daha pratik olabilir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.